Herkese merhaba, ben Zeynep. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir semizotu salatası yapacağım. Semizotu salatası yapacağım çünkü çok güzel böyle küçük küçük semizotu buldum. Bu salatayı yaparken siz de semizotunun böyle küçük ve taze olmasına özen gösterin. Kalın saplarını da ayırın. Bir bağ semizotum var. Burada ben dün akşam 1/8 ölçü beluga mercimek ıslamıştım. Beluga mercimek şu küçük siyah mercimekten ve yine 1/8 ölçü maş fasulyesi ıslattım. Bunları azıcık haşlayacağım. 15 dakika haşlanmak yeter çünkü zaten gece boyu suda beklediler. Eğer gece boyu bekletmezseniz bir yarım saat 40 dakika sürebilir haşlanması. Ama önemli değil. Küçük baklagil oldukları için çok çabuk haşlanıyorlar. Bunları bir suda haşlamaya başlayayım. Sonra salatanın diğer malzemelerini bir araya getirelim. Ocağımın altını açıyorum. Fasulyelerim usul usul haşlanırken biraz da tuz koydum lezzet versin diye. Ben diğer malzemeleri bir araya getireyim. Fasulyeler haşlanırken su kaynattım ve ince bulgurum var. 1/8 ölçü koyuyorum. Yani 1/4'ün de yarısı kadar ince bulgur koydum. Yine üzerine tuz koydum. Ve aynı oranda su koyacağım. Sıcak su, kaynamış su. Bunun da şöyle üstünü kapatacağım. Bu 2 dakika içerisinde çekip hazır hale gelecek. Ben sosu hazırlamaya devam edeceğim bu arada ama şu fazlalıkları kaldırarak. Evet, sosu için salatamı birazdan bir araya getireceğim ama sosu için şöyle bir yarım limon, üzerine kara incir sirkesi ekleyeceğim. Kara incir sirkeniz yoksa farklı bir sirke de ekleyebilirsiniz. Elma sirkesi yakışır, üzüm sirkesi yakışır, mandalina sirkesi yakışır. Elinizde ne varsa. Balzamik sirke de çok yakışır. Zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağıyla limon hemen hemen aynı oranda oluyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ve şöyle bir çorba kaşığı kadar, belki biraz daha az, kara incir sirkesi ekledim. Şeker koymuyorum sosuma. Bir tatlı kaşığı bal koydum. Tuz.
Karabiber, mercimek ve semizotuna çok yakıştığını düşündüğüm sumak. Sumağın ekşiliğini ben çok yakıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da sumak koydum. Sosumu bir araya getiriyorum. Sosumuz beklesin. Çünkü hemen ilave etmeyeceğim. Baklagiller de haşlandıktan sonra ilave edeceğim. 2 tane yeşil soğanım var. Onu da ince ince halka halka doğruyorum. Taze sarımsak bulursanız o da çok yakışır. Veya bu beluga ve maş fasulyesi dışında, beluga mercimek ve maş fasulyesi dışında sadece yeşil mercimek de kullanabilirsiniz. Soğanım da hazır. Bunu da sosuma ilave ediyorum. Maş fasulyesi de haşlandı. Dediğim gibi geceden ıslattığım için toplam 15 dakikada maş fasulyesi ve beluga mercimek haşlanmış oldu. Şöyle bir süzdüm. Bunu soğutmak için yıkayacağım ama siz bekleyebilirsiniz. Ben şöyle bir hafifçe sudan geçireceğim semizotunu öldürmesin diye. Şimdi semizotunun üstüne mercimekleri döktüm. Sıcak suyla hazırladığım, üzerine de biraz tuz ilave etmiştim. İnce bulguru ekledim. Şimdi sosunu ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra bu şekliyle de çok lezzetli ama ben üstüne biraz nar ve biraz da çekirdek ekleyeceğim. Semizotu salatası hazır. Afiyet bal şeker olsun.